Hayır, bizim kanal çünkü biz girişimcilikte böyle abi, hemen hemen sonuç nedir? Hemen bir, iki, üç, dört, beş merhaba bile yok.
Abi sen zaten
Ne söyle bakayım. Ne?
sen zaten tuttun bütün tiyoları aldın benden. Bizim bütün e, böyle vereceğimiz e, gizli saklı tiyoların hepsini bizden aldın, yayınladın.
Evet. Bir Fikrim Mi Var'dan herkese merhabalar. Ben Fuat Sami. Son on beş yıldır işim, gücüm, girişim. Türkiye'nin ilk melek yatırım ağının kurucusu. Aynı zamanda da bu izlediğiniz kanalın son on beş yıldır yapımcısıyım. Ve benim son dönemlerde gördüğüm en önemli para kazanma yolu eİhracat. Yani dolarla ürünlerinizi satacaksınız. Ülkemizde dolar kazanınca üstünüze diyecek, keyfinize diyecek yok. Ve o alanda da bu videoda e-ihracatın bir numarası olmak için yedi öneri ve bu yedi öneriyi almak için de aslında en doğru isim Mert Tanciğer'e geldik. İhracat Türkiye'nin başkanı kendisi. Bu alanda, yani bu dropshipping, eİhracat alanında en çok ciro yapan firmalardan bir tanesi, hatta birincilerden biri diyebiliriz size efendim. yedi öneri alacağız. İlk öneriyi alalım.
Selamlar bu arada.
Evet, ben hiç selam bile verdirmeden, hayır, bizim kanal çünkü biz girişimcilikte böyle abi, hemen hemen sonuç nedir?
<laughs>
Hemen bir, iki, üç, dört, beş merhaba bile yok.
Abi sen zaten
Ne söyle bakayım. Ne?
sen zaten tuttun bütün tiyoları aldın benden. Bizim bütün e, böyle vereceğimiz e, gizli saklı tiyoların hepsini bizden aldın, yayınladın.
Evet. Bizim kanalı zaten takip ederseniz göreceksiniz. Mert Tanciğer'le sağ olsun İhracat Türkiye ile çok güzel bir eİhracat serisi yaptık aslında. Ve bu video o ihracat serisinin bir nevi en böyle üst mücevher videosu olacak. O yüzden ben hemen merhaba bile almadan hemen konuya girmek istedim. Ee, gerçekten kendisi ve ekibi bu konuda çok başarılılar. Ee, inşallah ve en büyük gayeleri de aslında bu işi başka firmalara da, başka danışanlarına da aktarmak, eğitimlerle onları da kendileri gibi bu alanda aylık on bin dolar, yüz bin dolar ciro yapan firmalar var kendi portföylerinde. O yüzden de gerçekten bu önerileri almak için en doğru kişi, şimdi daha üsturuplu bir şekilde sorabiliriz. E, ilk öneriyi alalım efendim.
Rica ederim, rica ederim.
E-ihracatta bir numara olmak için.
E-ihracatta kesinlikle doğru bir organizasyon şemanız olacak, doğru bir planlamanız olacak. Yaptığınızı yazacaksınız, yazdığınızı yapacaksınız, yaptığınızı da yazacaksınız. Ee, yazılanı yapacaksınız, yaptığınızı da yazacaksınız. Bu çok çok önemli. Doğru bir organizasyon şemanız oldu mu, ekip de bunu doğru tatbik etti mi gerçekten böyle tadından yenmez, tıkır tıkır yürüyen bir işiniz olur. Tabii Türkiye'de en zor iş benim işim. Çünkü Türkiye'de gerçekten insanların bakıyorum böyle konuşuyor ediyor. Ya ihracatçı tanışalım. Ofisine gidiyorum. Ya iki çalışan var. Ya bende yirmi iki tane adam var. Hatta yirmi altı oldu şimdi bak, ben hala yirmi ikide kaldım. Bunların on dört tanesi yurt dışında.
Ee, en zor iş aslında bizim. Yani benim e, böyle ekibi koordine etmem, organizasyon. Ben zaten bir gün böyle pazartesi, salı günü iş dağıtmaktan iş yapamıyorum.
Ama anladığım kadarıyla bu, bu aslında sadece e-ihracatın bir numarası olmak değil, hayatın bence her alanı için çok önemli bir tiyoydu ve ilk söylemeniz de çok değerliydi. Her şey dokümante olacak. Yani A'dan Z'ye verilenler, alınanlar hepsini yazarsanız takibi kolay olur, işin analizi de kolay olur gibi oluyor muhtemelen.
Tabii ki ben iş dağıtıyorum ama bende bir özellik var. Birine bir şeyi söylediysem mutlaka zihnimdedir. Zihnimde tutamıyorsam da ikinci aklıma gelişinde hemen not ederim. Yani benim günlük refleksim durmadan telefonumun e, takvimine bakmak. Takvimimde notlarımı tutuyorum. Ondan sonra daha dipnot varsa bunu notlarımı alıyorum.
Güzel.
Ama o ayrı bir bölümü işin. Yani takvimde notlar. Yaptım mı işi hemen rengini değiştiririm takvimimde. Ama böyle pazartesi salı günü benim takvimim böyle saati bırak böyle dokuz on sekiz böyle full olur. Hatta sekiz on sekiz her sabah iki saat toplantı yaparım. E, o toplantıda iş dağıtırım. Ondan sonra akşam ertesi gün o işleri toplamaya çalışırım. Çünkü herkesin yaşadığı ülkede zaman dilimi de farklı. Farklı farklı toplantılar oluyor. Ama tabii dediğim gibi yani bu dokümante olduğu zaman çok daha keyifli oluyor.
Süper. İkinci öneri nedir e-ihracatın bir numarası olmak için?
E, kendini ölçümleyen, kendini ölçümleyen, rakibini analiz eden bir yapın olacak. Devamlı, ya bu danışman da olur. Benim danışmanlıktan rakiplerim var. Onları izliyorum. İşte e-ihracatta, Amazon'da, Etsy'de rakiplerim var kendi segmentasyonumda. Tek tek sayarım. Onların cirosu nereye gidiyor, benim cirom nereye gidiyor. Onlar benden hızlı gidiyorsa işte üründe bir değişiklik mi var? Resmi değiştirdiyse hemen resmi alırım, ürünü satın alırım, Türkiye'ye getiririm. Aynı rakipten dört beş kere ürün aldığım oldu. Adam diyor ki bana Türkiye işte rakibimden ürün satın alıyor. Ya ben rakibimden her ay ürün satın alıyorum nereden baksan. Çünkü üründe bir değişiklik mi yapmış, ne olmuş, ne bitmiş her şeyi böyle takip ediyorum. Yani ben yüz lira ciro yapıyorsam bunun on lirası net Ar Ge'ye ben bunu harcıyorum.
Çok güzel. Aslında Ar Ge'den kastınız bir nevi rakiplerinizin de ürünlerinin speklerini anlamak, ne olduğunu anlamak. O bakımdan güzel bir öneri oldu. Peki üçüncü öneri?
Riskleri iyi yakalayacaksın, fırsatları iyi yakalayacaksın. Bir şeyde risk varsa bunu doğru ölçümleyeceksin, oraya girmeyeceksin. Fırsatlar, bir şeyde baktın insanlar bir şeyleri konuşuyor, sen onu gene iyi ölçeceksin. Fırsat varsa gireceksin. Yoksa bekleyeceksin.
Güzel.
Bir şey yapayım diye yapmak kesinlikle olmaz. Yani onu hiçbir şey yapmasan da ölçümle. Çıkan sonuca göre hareket et. Ben her zaman ben ekibime şunu söylerim. Ya ben uzun düşünürüm ama bir işi yaptığım zaman da tam yaparım. Bunu ben yani bunu beni tanıyan herkes tanır. Uzun düşünürüm ama bir işi yapıyorsam da uzun düşünme neticesinde yapar, o işi kesin başarırım.
Buna bizzat ben de şahit oldum, e, bazı yaptığımız şeylerde. Gerçekten önemli bir tiyoydu bu. Dördüncü tiyoyu alalım efendim.
Dördüncü tiyom yenilikçi ve konsantre olmak. Yani ben bir işe konsantre olamayacaksam o işi yapmam. Çok karlı işler var. Yani ona bakarsan devamlı konuşuyoruz işte bazı işleri. Ya ben o işe konsantre olamayacaksam ben o işe hiç dokunmam. Ama zamanımı güzel ayarladım, ekibi güzel ayarladım. Doğru partnerlerle giriyorum. O zaman o işe konsantre olurum. O ağaçtaki elmayı alırım.
Bu da harika bir tiyoydu. Peki efendim, beşinci tiyoyu da alalım.
Benim beşinci tiyom her zaman muhasebe ve finans disiplininin iyi olması. Bir işi yaparım, yüz lira ciro yapıyorum, yirmi beş lira kar ediyorum. Bunun on lirası benim hakkım. on beş lirasını şirkette tutarım, şirketi güçlendiririm. Ha, yıl sonunda yaparım hesabımı, kitabımı. Param varsa içeriden alırım. Yani burada şunu öğütlemek istiyorum. Muhasebe ve finansal disiplini güçlü firmalar, güçlü bireyler her zaman sürdürülebilir olur. Hesapları, kitapları doğru olur ve insanlar ona güvenir ve riayet eder. O da uzun soluklu, gerçekten kısa vadede, uzun vadede güzel işler yapar.
Bunu e, Mert Tanciğer'le bir video serisi yaptık. E, diğer video serilerinde de bunun hep altını çiziyor ve gerçekten de bence çok önemli bir şey. Finansal disiplin, finansal okuryazarlık. E, bununla ilgili hem benim kanalımda hem Mert Tanciğer'in de kendi özellikle eİhracat odaklı bir YouTube kanalı var. Onu da özellikle takip etmenizi isterim. Linki de aşağı bırakıyorum. Gerçekten de çok faydalı işler yapıyorsunuz o bağlamda. E, bu bir nevi aslında o sizin kanaldaki yüzlerce videonun ve şu anda hala ürettiğinizi biliyorum. Şu anda sanırım elli kadar video, yani bu videonun üretim tarihinde diyeyim ama hızla e, e, aynen öyle ama şu anda eminim hani bu videoyu belki de bir yıl sonra görecekler.
Bizi güzel takip ediyorsun.
Şey ve yüzlerce video e, ürettiklerini, üreteceklerini biliyorum. Mutlaka takipte kalın. Gerçekten hani eİhracat bu video işte yedi tiyo veriyoruz ama bu alanda dolar kazanmak için aslında e, derya deniz. Yani koca bir dünya sizi bekliyor.
Kesinlikle.
E, o yüzden de gerçekten çok önemli.
Ve bizim eğitim, parantez açayım izninle.
Devamlı güncelleniyor. Mevcut çünkü tecrübe, biz bu işi yaşıyoruz. Devamlı bu işi yaptığımız için devamlı güncelleniyor ve bizim eğitimin muadillerini yurt dışında bin beş yüz dolar, Türkiye'nin içerisinde de üç yüz ile altı yüz dolar arasına satıyorlar. Udemy'de de e, bizim eğitime ulaşman için orada beş video falan izlemen lazım. beş eğitim satın alman lazım ki bizim eğitime erişebil. Bizim eğitim gerçekten hani Amerikalılar diyor to the point. Tam hedefe yönelik. Bizim eğitimi izle, ondan sonra gel bizim eğitime katıl, ikinci gün para kazan.
Süper. Vallahi harikasınız gerçekten de. yedi tiyo demiştik. altıncı tiyoyu alalım efendim.
Altıncı tiyoda ekibin sen durmadan dijital okuryazarlığını geliştirmen lazım. Bu şirketler için çok önemli. Dijit
Bu nedir mesela? Finansal okuryazarlık, onu kısmen anladık. O alanda çok farkındalık var. Dijital okuryazarlık nedir?
Yani şöyle bir şey, ben kurumsal şirketlerin, büyük şirketlerin çok fazla içindeyim. Şu anda artık günümüzde firmadaki ekiplerin, personellerin dijital okuryazarlıkları yoksa, yani bilgisayarı iyi kullanamıyorsa, Microsoft Office programlarını iyi kullanamıyorsa, dijital bir kimliği yoksa firmayı devamlı yavaşlatır. Artık bütün pazarlama kanalları dijitalleşiyor ve dijitalleşemeyen, dijital zekasını yükseltemeyen firmalar çağın gerisinde kalacak.
Buna tabii aynı zamanda da sosyal medya okuryazarlığını da eklemek lazım. O alanda da biliyorsunuz çok e, büyük bir bilgi kar-, kar-, karmaşası var. O alanda da bireyler, hadi o da benim bir bonusum olsun. Hani o alanda da kendilerini geliştirmelerini çok ciddi tavsiye ediyorum. Ve bu güzel videonun son tiyosunu alalım. E-ihracatta bir numara olmak için son tiyo.
Son tüyoda devamlı ve devamlı firmalar, bizim gibi firmalar ilgili fuarlara, ilgili eventlere, ilgili, e, ilgili yerlere, ilgili organizasyonlara katılmalılar ve rakipleriyle kendilerini ölçümlemeliler. Yani dünyada ne oluyor onlarla alakalı? İşte rakiplerinde ne oluyor? Yenilikler neler? Devamlı günceli takip etmek zorundalar. Ben günceli ne zaman yoğun takip etsem, hani ortalama takip ediyoruz tabii günlük zaman diliminde, ama ne zaman yoğun takip etsem hemen iş kollarıma bir şeyler ekliyorum ve daha fazla şirketimi kar ettiriyorum. Bu tarafı da gerçekten hani kısa oldu ama çok etkili bir taktiktir.
E, bence en önemli taktiklerden biriydi. Hem ürünleri anlamak, hem rakipleri anlamak, hem de dünya trendleri nereye gidiyor anlamak için bence en önemli tiyolardan biriydi bu.
Ben ufak bir tüyo vereyim.
Üstüne de bir şey, tamam, bonusun bonusu o zaman bu.
Şu anda bonusun bonusu, şu anda insanlar dünyada en çok böyle satışı yükselen şey ne biliyor musun? Do it yourself, yani kendin yap.
Bir takı tasarımcısına ara mamul, bir konfeksiyoncuya ara mamul, bir ayakkabı ayakkabı üreticisine işte bağ, deri, taban satmak ara mamul. Şu anda en değerli şey. Şu anda Amazon'da, Etsy'de, eBay'de her yerde ara mamul satıyorlar. Ve bu do it yourself, kendin yap ürünleri üç sene sonra, dört sene sonra inanılmaz derecede yükselecek ve Türkiye'de işte fermuardı, şuydu, buydu, o kadar çok ürünler var ki bu manada. Biz, ben diyorum ki petrol yatağının üzerinde oturuyoruz. Çünkü Türkiye'nin imalatı büyük, Türkiye'nin potansiyeli büyük, Türkiye daha daha da büyüyecek. Türkiye'den ihracat yapan herkes büyüyecek.
Bu bence e, böyle bonus değil, bir mega tiyo gibi oldu. Çünkü bir gerçekten yürüyen bir sektörü de altını çizmiş oldunuz. Ve aslında bu da benim aklıma son bir tiyo da ben vereyim. İhracat fuarları dediniz. Fuarlara gidin dediniz. Bununla ilgili de teşvik alabileceğinizi biliyor muydunuz? Biliyor, bu ta- kanalı takip edenler bilir. Ben özellikle teşvik alanında da birçok videolar yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Çünkü Mert Tanciğer'in dediği uluslararası fuarlara aslında teşviklerle de yüzde elli, altmış, yetmiş indirimle gidebilirsiniz. Neredeyse hepsine, hatta iş seyahatine bile gittiğinizde uçak bileti ve otel masraflarınızın yüzde ellisi karşılanabiliyor. O yüzden de bu tiyoların üstüne bir de ben bir ekleme yapayım. yedi tiyo dedik ihracatın, e-ihracatın bir numarası olmak için. Üstüne o bir tane daha ekledi Mert Tanciğer, ben de bir tane daha ekledim. dokuz tiyoyla bu videoyu, gerçekten de keyifli bir videoydu, güzel bir şekilde bitirdik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın ve artı Mert Tanciğer'in de e-ihracat üzerinde bir YouTube kanalı var. Onu da takip etmeyi unutmayın diyorum ve hepinize iyi girişimler diliyorum.